Selamlar. bir Kasım Cuma günü saat on beş kırk yedide gerçekleşecek olan Akrep Burcu'nun dokuz derecesindeki yeni aydan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Bu akşam çok havamdayım. Şu an gece üç filan hala astroloji çalışıyorum. Şimdi bir Kasım günü önemli bir e, yeni ay gerçekleşecek. Bir kere Akrep Burcu'nda gerçekleşecek arkadaşlar. Akrep Burcu ne demektir? Bitişler, sonlanmalar, kopuşlar, krizler, kaos, ölüm bunları anlatır genel itibariyle. Öte yandan kuşku, şüphe, arkadan çevrilen işler, gizli kapaklı mevzular, yeraltı dünyası, e, bunları anlatıyor, suikastleri anlatıyor. Oldukça bildiğiniz gibi Akrep Burcu genel itibariyle ölümle, sonbaharla, yaprak dökümüyle, kayıplarla ilgilidir arkadaşlar. Dolayısıyla keskin bir e, yeni ay yaşayacağız. Şimdi yeni ay e, sekizinci evde gerçekleşiyor bir de üstüne. Krizler evi, borçlar evi, bankalar evi. Şimdi e, bu kadar krizin üstüne özellikle de maddi krizler oldukça etkili olacaktır arkadaşlar bu dolunayla birlikte. Niye dersek eğer, çünkü e, bankalar, krediler, borçlar bunları anlatan bir evde gerçekleşiyor. Dolayısıyla dış borçlar, krediler gibi durumlar, ülkeler arasında para savaşları oldukça aktif olacaktır. Dolunayın yöneticisine bakıyoruz. Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor da Mars tam Plüto ile karşıt açıda. Gerçekten bu ne demek olur dersek arkadaşlar, özellikle Mars Yengeç Burcu'nda vatan millet konuları, sınırlar, evimiz, yuvamız, bağımlılıklarımız bunları anlatmaktadır. Tam karşısında Plüto'ya bakıyoruz. Ee, Oğlak Burcu'nun son derecesinde zaten yirmi yıllık bir dönemece geçirecek bizi Kova Burcu geçişiyle. Oğlak Burcu demek eski, eskimiş, e, efendim biraz diktatörlük, aşırı yönetme, gelenekselcilik bunları anlatır. Burada gerçekten geleneklerin yıkıldığını göreceğiz. Öte yandan vatan millet konuları çok aktif olur. Sınırlar, maalesef savaşlar, saldırılar, herkesin kendi sınırını koruma çabası ve de tabii ki Plüto Akrep'le birlikte kendinin dışında güçlü olanın başkalarına da sahip olmak e, çabası bir yerde doymamazlığı anlatıyor. Yönetim ve güç isteğini anlatıyor. Dolayısıyla bu da ülkeler arasındaki savaşları tüm dünyada biraz azdıracağı benziyor arkadaşlar. Gerçekten yöneticilerin inanılmaz açıklamaları, çok sert çıkışları, e, efendime söyleyeyim karşı tarafın e, ölürüm de vermem e, şeklindeki, daha zayıf olanın ölürüm de vazgeçmem şeklindeki tavrıyla gerçekten manipülasyonun, baskının çok e, yoğun olacağını söyleyebilirim arkadaşlar size. Askeri konular, politik konular çok hız kazanır. Devletler arasındaki açıklamalar çok sert olur. Özellikle yönetici, e, yönetici açıklamaları böyle darbe niteliğinde, ya hep ya hiç niteliğinde, geliyoruz almaya, gelin bekliyoruz şeklinde açıklamaların çok fazla olacağı bir süreç. Burada halkın da buna katılacağı şeklinde, yani herkesin vazgeçmeme e, sevdasının çok fazla olacağı, kitlesel etkilerin olabileceği, o yüzden gerçekten tüm dünyada etkili bir e, durum diyebiliriz. Açık düşmanlıklar burada resleşme şeklinde olur. Yani arkandan iş çevirmiyorum, buradayım, bekliyorum, geliyorum falan şeklinde gerçekten böyle blöflerin e, blöfte kalmayacak şekilde ama e, oldukça havada uç, uçuştuğu, yöneticilerin ne dediğini bilmediği bir süreç diyebiliriz. Zıtlaşma çok fazla olur, yönetimsel çatışmalar çok fazla olur, enteresan açıklamalar çok fazla olur. Burada ben bir suikastin de bir devlet büyüğüne, e, önemli kişilerden birine bir suikastin de olabileceğini düşünüyorum. Burası gerçekten oldukça keskin. Hem Mars son derecede hem Plüto son derecede. Bunlar dönecekler. Birisi aslana, birisi kovaya geçecek. Tekrar bir çatışma başlayacak. Gerçekten gergin günler bizi bekliyor arkadaşlar Kasım ayı ile birlikte. Öte yandan e, yöneticide durum böyle. Yükselene bakıyoruz. Balık burcunda inanılmaz bir kurban psikolojisi, fanatizm. Yani hani dedim ya, yöneticilerin geliyoruz açıklamalarına, bu tarafın gelin bekliyoruz açıklamaları, kurban olma, fedakarlık inanılmaz had safhada olacaktır. Ee, yani burada gerçekten enteresan bir görünüm. Ee, en yumuşak şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yükselen balık dedik. Öte yandan e, bunun yöneticisine bakıyoruz. Jüpiter Venüs'le karşıtı yapmış durumda arkadaşlar. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'nda haber çok fazla olur. Yalan haber, asparagas, birbirini şişirme çok fazla olur gerçekten de. Birazcık Jüpiter etik kuralları anlatıyor ve ikizlerde hiç rahat değildir. Etik olmayan şekilde açıklamaların yapılması, gücün etik olmayan şekilde kullanılmasını anlatır. Karşısındaki Venüs'e bakıyoruz. Yay burcunda fanatizmi anlatır arkadaşlar. E, bu da ne demek oluyor? Gerçekten özellikle parayı ve aşkı da anlattığı için buralar fanatik durumların söz konusu olacağını, çatışmaların söz konusu olacağını anlatıyor. Özellikle de para konusunda, zaten para evinde gerçekleşiyordu e, yeni ay bildiğiniz gibi. Özellikle para konusunda enteresan dönüşümler, tüm dünyada dönüşümler arkadaşlar bu arada. Paranın farklı bir değer kazanması, farklı bir şekilde anılması, dönüştürülmesi gibi durumlar söz konusu olacaktır burada yine. İlişkilerle ilgili ani bitişler, kopuşlar, yalanlar falan. Ee, zaten bu kadar şeyin içinde açıkçası çok ilişkiden de bahsedecek e, tarafımız yok ama e, buralar yine e, çalkantılı olacaktır, öyle söyleyeyim, para konuları. Zaten e, öbür tarafa bakıyorum. E, Uranüs Merkür karşıtlığı söz konusu olacak burada. Şimdi Merkür zihnimizi, düşüncelerimizi ve konuşmamızı anlatıyor. Uranüs ani değişim, dönüşüm demek zaten Algol'de biliyorsunuz. Burada Merkür Akrep Burcu'nda düşündüğünden farklı konuşma, belden aşağı vurma, E, gizli saklı tutarak sonrasında olayı patlatma şeklinde kendini gö- gösterir. Gizli dönüşümler. Yani buradan ne çıkarırız? Kimsenin söylediğiyle yaptığı birbirini tutmuyor şeklinde bir tutum olabilir. Ee, yani e, karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar modu. Gerçekten çok kaotik arkadaşlar. E, yer yerinden oynar şeklinde tüm dünyada. E, zaten biliyorsunuz Amerika seçimlere gidiyor falan. Onlarınki daha da fena zaten, onların haritası. Şimdi birazcık bizim ülkemiz haritasından bakmak istiyorum buraya arkadaşlar. Bizim ülkemiz haritasından baktığımız zaman beşinci evimizde gerçekleşiyor ve güneşimizin de üstünde gerçekleşiyor. Burada görünür olmaktan bahsedebiliriz. Öte yandan beşinci ev konuları çocuklar. Yine çocuklarla ilgili, çocuk biliyorsunuz zaten e, gerçekten insanın söylemek bile ağzı varmıyor. Bu e, yeni doğan çetesiyle ilgili yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Tabii ki insanların çocuklarını koruma dürtüsünün arttığı bir dönem diyebiliriz. Öte yandan burası kripto, borsa, riskli yatırımları anlatır. Kripto ile borsa ile ilgili ani krizli durumlar söz konusu olabilir. Zira bizim e, bu evimizde bir Jüpiter var. Tam gökyüzündeki Uranüs'le karşıt. Enteresan, belki de borçlanmalarla ilgili, dış borçlarla ilgili kripto borsanın bizim ülkemizdeki kullanımı ile ilgili ekstra vergiler, krizler söz konusu olabilir. Yine ülkemiz açısından baktığımız zaman burada bir sanatçı ile ilgili de yine önemli bir e, kayıp yaşayabiliriz arkadaşlar. Böyle bir görünüm olabilir. Öte yandan Mars Plüto, çok bahsettik bundan. Ülkemiz açısından e, nasıl etkili dersek tam para evinde arkadaşlar. Karşı, karşıtlık yapıyor. Ne bileyim işte bizim yanımızda savaşa girmiyorsanız paranızı kesiyoruz gibi e, biraz zorlama durumlar söz konusu olabilir maddi açıdan. Öte yandan bankaların yine e, kredilerle ilgili, borçlarla ilgili, kredi kartları ile ilgili ani fevri kararları söz konusu olabilir. E, burası biraz üzebilir arkadaşlar restleşme şeklinde. Vergilerde yine ona keza artışlar söz konusu olabilir. Oldukça keskin geliyor e, dolunayımız. Tabii bizim ülkemiz açısından bir e, nebze rahatlatıcı şeyler de var. Ne dersek Satürn'ün bu e, yeni aya yapmış olduğu destek, e, yani yaptıklarımızın verimli sonuç alınabileceği tabii ki bizim akrep stelyumumuza da olumlu bir destek atıyor. Buradan bir nebze içimizi ferahlatıyor. Öte yandan Jüpiter'e bu Plüto ve e, Mars'ın olumlu açıları var. E, nispeten güzel olabilir ancak yöneticilerin inanılmaz açıklamalarıyla karşı karşıya kalabiliriz. E, istifalar oldukça fazla olur diye düşünüyorum. Umarım güzel bir şekilde geçiririz, hayırlı bir şekilde geçiririz. Tüm dünya açısından kaoslu, bizim ülkemiz açısından nispeten koruyucuları var. Allah vatanımızı, milletimizi korusun diyorum. İnşallah hepimiz en iyi ve en kolay şekilde geçiririz bu yeni ayı. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.